Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda İncil'in yaratılıştan vahye kadar tüm kitaplarını inceliyoruz. Bu programdaki çalışmamızı takip ederseniz İncil'in tüm kitapları için kapsamlı bir çalışma elde edeceksiniz. Evet, İbranilere mektubun birinci bölümünü incelemeye devam ediyoruz. Mesih'i bize en yüce ve en büyük olarak sunan bu zengin büyük mektubu. Önceki bölümlerde Mesih ve onun yedi katlı yücelikleri hakkında bir şeyler duymuştuk. Tanrı'nın onu her şeye mirasçı kıldığını ve dünyayı onun aracılığıyla yarattığını ve onun Tanrı'nın yüceliğinin parıltısı olduğunu ve Tanrı'nın varlığının öz görünümü olduğunu ve güçlü sözüyle her şeyi devam ettirdiğini ve yüceliğinin altıncı yönünün günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturduğunu öğrendik. Ve bunlar işi tamamladığı anlamına gelir. Sonra onun görkeminin yedinci yönü, meleklerden nedenli üstün bir adı miras aldıysa onlardan o denli üstün oldu. Bunlar İbraniler 1'deki 7 katlı yücelikler. Bugün 6 ila 14. ayetleri inceleyeceğiz. Çalışırken bizi takip edin, sorularınız varsa gönderin, bizler de cevaplayalım. Bu bölümün konuğu Doktor Farid Zaki. Kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, Doktor Farid Zaki hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, birazdan bugünkü çalışmaya başlayacağız.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Birlikte yaptığımız bu çalışmadan keyif alıyorum.
Ben de.
Mesih ve onun işi hakkında konuşan ilk bölümün ilk zengin ayetlerini vurguladıktan sonra 1. bölümün 5. ayetinden bölümün sonuna kadar okumama izin verin. Çünkü Tanrı meleklerin herhangi birine sen benim oğlumsun, bugün ben sana baba oldum ya da ben ona baba olacağım, o da bana oğul olacak demiş midir? Yine Tanrı ilk doğanı dünyaya gönderirken diyor ki, Tanrı'nın bütün melekleri ona tapınsın. Melekler için kendi meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar diyor. Oğul için şöyle diyor, ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Egemenliğinin asası adalet asasıdır. Doğruluğu sevdin, kötülükten nefret ettin. Bunun için Tanrı, senin Tanrın seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti.
Hı.
Yine diyor ki, Ya Rab, başlangıçta dünyanın temellerini sen attın. Gökler de senin ellerinin yapıtıdır. Onlar yok olacak ama sen kalıcısın. Hepsi bir giysi gibi eskiyecek. Bir kaftan gibi düreceksin onları. Bir giysi gibi değiştirilecekler. Ama sen hep aynısın, yılların tükenmeyecek. Tanrı meleklerin herhangi birine ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur demiş midir? Bütün melekler kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir? Aslında bunlar çok güçlü kelimeler.
Doğru.
Hala meleklerden ve Mesih'in meleklerden nasıl daha üstün hale geldiğinden bahsediyoruz.
Evet.
Siz son bölümün sonunda Mezmurlar kitabından alıntılara atıfta bulundunuz. Bunlardan birinden tarihi bir kitapta ve Mezmurlar kitabında bahsedilir. Bütün bunlar Mesih'in üstünlüğü hakkında konuşur. Yazar burada Yahudi kökenli olanlara hitap ediyor. 5. ve 6. ayetten başlayarak açıklar mısınız bize?
5. ayetle başlayalım. Çünkü Tanrı meleklerin herhangi birine, sen benim oğlumsun, bugün ben sana baba oldum ya da ben ona baba olacağım, o da bana oğul olacak demiş midir? Bu Mezmur 2'nin 7. ayetinden alıntıdır ve konuşmacı Tanrı'dır. Eğer 2. mezmurdaki ayeti okursak, Rabbin bildirisini ilan edeceğim. Bildiri kelimesi Rab bana dedi. Kraliyet bildirisi anlamında. Buradaki konuşmacı Mesih'tir. Sen benim oğlumsun dedi. Ben bugün sana baba oldum.
Burada iki eşit oğullukla karşılaşıyor. Mesih iki şekilde Tanrı'nın oğludur. İlk tür ebedi oğulluk ve özünde bir oğulluk. O başka hiçbir evlatlığa benzemez ve bunu anlamaya çalışmak anlayışımızı aşar.
Tamam.
Bu yüzden Yuhanna'nın yazılarında Mesih 5 kez tek oğul olarak anılmıştır.
Evet.
Yunanca'da monojendir. Yani bu tür bir oğulluk türünün tek örneğidir.
Evet.
Kutsal kitapta adı geçen başka kimse yoktur. O babanın yanında olan tek tanrıdır. Onu bilinir kılmıştır. Sen benim oğlumsun ifadesi değişmeyen sonsuz ilişkiden bahseder.
Harika.
Şimdi gelelim bugün kelimesine. Evet, bugün ben sana baba oldum ifadesi zaman içinde gerçekleşen bir şeyi ifade eder.
Evet. Galatyalılardaki gibi zamanın doluluğu.
Evet, zamanın doluluğu. Galatyalılar 4 gelseydi, Tanrı kadından doğan oğlunu gönderdi. Bu bedeni Mesih için kim hazırladı? Mezmur 40 ve İbraniler ona göre Mesih dünyaya geldiği sırada babaya şöyle seslenir. Ama zaman dolunca Tanrı, yasa altında olanları özgürlüğe kavuşturmak için kadından doğan, yasa altında doğan öz oğlunu gönderdi. Bu nedenle bugün ben sana baba oldum ifadesi, babanın kutsanmış Meryem'in rahminde Mesih için bir beden hazırlayan kişi olduğu anlamına gelir. Ve aslında Meryem'in rahminde bir erkek tanımadan kutsal olana sahip olmanın nasıl olduğu mantıklıdır. Bu bir mucizeydi ve bu mucizeyi gerçekleştiren Tanrı'dır.
Öyleyse 5. ayet Mezmur 2'den alıntılanmıştır. Bu ayette Rabbimiz İsa'nın hem insani hem de ilahi varlığını görüyoruz.
Evet. Harika.
Öyle değil mi Farid kardeş?
Evet.
Mesih doğduğunda Tanrı'nın oğlu olduğunu ve insan babası olmadığı için Tanrı'nın oğlu olduğunu iddia etmek insanlar arasında yaygın olduğu için bu noktayı açıklığa kavuşturmamız iyi oldu. Siz burada Mesih'in babayla olan sonsuz oğlunun sonsuz bir ilişki olduğunu belirttiniz.
Bu sonsuzdur, kusursuzdur. Evet.
Ama zamanın doluluğunda o insanoğlu oldu.
Evet.
5. ayette şöyle der, ya da ben ona baba olacağım, o da bana oğul olacak. Bu alıntı hangi eski ahit pasajından geliyor ve kime atıfta bulunuyor?
Bu alıntı 2. Samuel 7'de Rab ve Davut arasındaki konuşmadan alınmıştır.
Evet.
Bu diyaloğun içeriği Mezmur 89'da bulunur.
Evet.
Kelimeler kelimenin tam anlamıyla Davut'un oğlu Süleyman'a atıfta bulunur. Bu mezmurda Tanrı Davut'a kendisinden sonra tahta çıkacak olan Süleyman'ın bu tür bir ilişkiden zevk alacağını söylüyor. Yine de aslında Süleyman'ın hayatına baktığımızda yanlış davranışlar ve hatalar vardır. Böylece bu diyalog yaşamı boyunca babanın babalığından zevk alan kişiyi harika bir şekilde öngörür.
Davut'un gerçek oğlu.
Evet, Davut'un gerçek oğlu. Ve Yuhanna'nın müjdesini okuduğumuzda Mesih'in her zaman babasının kendisine babam demesine odaklandığını, babayı düşünmekle meşgul olduğunu fark ederiz.
Doğru.
Baba zihnini ve kulaklarını meşgul ediyordu ki, bazı kutsal kitap yorumcuları Yuhanna'nın müjdesinin babanın müjdesi olarak adlandırılabileceğini, çünkü Rab İsa'nın baba hakkında çok şey söylediğini söyledi.
Tamam. 5. ayette bir zaman unsuru olduğunu öğrendik. Mesih'in dünyamıza zamanın doluluğunda geldiğini bakire doğumundan bahseden "Bugün ben sana baba oldum" ifadesinden öğrendik. 6. ayet diyor ki, yine Tanrı ilk doğanı dünyaya gönderirken diyor ki, Tanrı'nın bütün melekleri ona tapınsın. Peki bu ne zaman olacak? Açıklar mısınız?
Gelecekte, Mesih çağların sonunda, zamanın doluluğunda bir kez daha geldi. Ama Tanrı ondan ikinci gelişinde bir kez daha dünyaya girmesini isteyecek. Görkemle dünyayı yargılamak için saltanat sürer ve mukaddes kitap ona Tanrı ilk doğanı dünyaya gönderirken der. Bazıları ilk doğan kelimesini yanlış yorumladı.
Devam edin.
İlk doğan kelimesi sadece diğerlerinden önce gelen kişi anlamına gelmez. Aynı zamanda üstün, ayakta duran, en yüksek olandır.
Konum.
Ve pozisyon. Rab İsa dünyayı yargılamak ve onun üzerinde hüküm sürmek için geldiğinde en yüce kral, kralların kralı ve Rablerin Rabbi olacaktır. O yeryüzünün krallarının ilk doğanıdır. Yani o yeryüzündeki kralların en büyüğü hükümdarıdır. Bu nedenle bu ünvan Mesih'in ikinci gelişiyle ilgilidir.
Tamam. İnsanın ilk doğan kelimesini yanlış anladığını söylediniz.
Evet.
Bu yanlış anlamalar nelerdir peki?
Aslında Yehova'nın şahitleri bu kelimeyi ilk doğan olarak Mesih'in Tanrı değil, yaratılmış bir Tanrı ya da başka bir deyişle ikinci sınıf bir Tanrı olduğunu iddia etmek için kullanırlar. Yehova'nın Mesih'i yaratan orijinal Tanrı olduğunu iddia ediyorlar. Bu yüzden Mesih'e ilk doğan denir. Onu eski ahitte görünen Rabbin meleği veya melek Mikail olarak düşünürler. Tabii ki bu ilk doğan kelimesinin yanlış anlaşılması üzerine inşa edilmiş yanlış bir öğretidir. Çünkü Rab Davut'tan bahsettiğinde ve onu ilk doğan, yeryüzünün krallarının en yükseği yapacağım dedi. Buradaki ilk doğan kelimesi Davut'ta olduğu gibi Süleyman için de geçerlidir.
Teşekkürler Doktor Farid. Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
Tabii buyurun.
İbraniler melekleri çok takdir ettiler. Ve Stefanos'un dediği gibi ve Pavlus'un Galatyalılara yazdığı mektupta öğrettiği gibi yasanın verilmesinde melekler büyük rol oynadılar. Başka bir yerde şöyle yazılmıştır. Tanrı'nın savaş arabaları sayısızdır ve Tanrı'nın bu arabaları fiziksel bir şey değildir.
Onlar sevgi dolu ve itaatkar ruhlar oldukları için yaşayan, rasyonel ibadet eden varlıklardır. Bu savaş arabaları Tanrı'nın hareket ettiği ve üzerinde ilerlediği şeylerdir. Bu yüzden eski Yahudi sinagoglarının dualarında meleklerden bazılarına tekerlekler veya savaş arabaları anlamına gelen Ophanim deniyordu. Bu yüzden Stefanus Yahudilere şöyle dedi: Melekler aracılığıyla buyurulan yasayı alıp da buna uymayan sizler. Bu yüzden İncil'de meleklerden çok bahsedilmiştir.
7. ayet şöyle diyor. Kendi meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar. Meleklerin özelliklerini ve bu ayetin anlamını bilmemiz gerekir. Bize bunu açıklar mısınız?
Doktor Farid, buyurun.
Kutsal kitabın melekler hakkında ne söylediğini ve onlar hakkında ne söylemediğini açıklayayım.
Tamam.
Tabii ki melekler hakkında okuyabileceğimiz çok fazla kaynağımız yok. Kutsal kitap, melekler hakkında ne derdi? Her şeyden önce onlar olağanüstü yeteneklere sahip varlıklardır. Ve Yahudiler arasında yüksek bir dereceye sahip olmuşlardır. Çünkü yasa, Elçilerin İşleri 7'de ve ayrıca Galatyalılar 3'te okuduğumuz gibi, melekler aracılığıyla iletilmiştir. İkinci şey, meleklerin Tanrı'nın savaş arabaları olduğunu söyleyen Mezmur 68'de Tanrı'nın savaş arabaları sayısızdır. Tanrı bu şiirsel kitapta bir metafor kullanıyor yani. Bize hareket ettiği zaman bunu fiziksel şeyleri kullanarak yapmadığını, çünkü onların ruh olduğunu söylemek gerekir. Bunun yerine melekler onun savaş arabalarıdır. Üçüncü şeye gelelim. Yahudilerin tarihinin melekler tarafından yapılan çok büyük şeylerden bahsetmesidir. Atalardan başlayarak örneğin Yakup, Mahanaim adını verdiği bir melek ordusu gördü. İlyas, meleklerden oluşan ateş arabaları ve ateş atları eşliğinde cennete yükseldi. Elişa'ya gelince savaş arabaları onu kurtarmak ve güvende tutmak için şehrini kuşattı.
Peki, Kutsal Kitap melekler hakkında ne söylemedi?
Öncelikle derinlere inmek ve Tanrı'nın açıklamadığı melekler hakkında sırlar aramak çok yanlış bir şeydir. Bu tutum, bunu yapanları meleklerin böylesine önemli bir sınıftan olduğuna inanan agnostisizm adı verilen bir sapkınlığa yönlendirdi ve şöyle bir emir verdi. Tanrı sonra Mesih, sonra melekler, sonra insanlar. Yani bu sapkınlık melekleri Tanrı ile aramıza koydu. Pavlus'un Koloseliler 2'de meleklere tapınma dediği şey de budur işte.
Bu rütbe düzenine göre meleklere tapınma yoluyla Mesih'e ulaşmalıyız.
Tapınma yoluyla.
Melekler aracılığıyla tam olarak bu öğretinin dışında Roma Katolik Kilisesi'nde melekleri şefaatçi veya arabulucu olarak gören başka bir sahte öğreti filizlendi. İnsanların onlardan Mesih'e veya Tanrı'ya erişmelerini istemeleri gerektiğine dair bir öğreti. Kutsal kitaptaki hiçbir şey bize böyle bir şey yapmamızı söylemez.
Evet.
Aksine Vahiy kitabında Yuhanna bir melek aracılığıyla bir vahiy alırken vahyin ihtişamından dolayı yere düştü. Ona ibadet etmek için meleğin ayaklarının dibine düştü ama melek ona bunu yapmamalısın. Ben sizinle ve kardeşinizle birlikte İsa'nın tanıklığına bağlı bir hizmetkarım. Tanrı'ya ibadet edin dedi. Yine de üçüncü bir yanlış öğreti ve sapkınlık var. İsa'nın zamanında meleklere inanmayan Sadukiler adında bir grup insan vardı. Günümüzde bunlar elle dokunmadıkları, gözleriyle görmedikleri hiçbir şeye inanmayacaklarını iddia ediyorlar.
Tamam.
Ama kutsal kitap meleklerin varlığını vurgular.
Meleklerle uğraşırken iki yanlış tutum vardır. Birincisi onların varlığını inkar etmek, ikincisi onlara ibadet etmek.
Ve elbette çok tehlikelidir.
Melekler hakkında doğru öğreti kutsal kitabın burada söylediği gibi kutsal kitaptan öğrendiğimiz şeydir.
Öğrendiklerimiz, evet.
Kendi meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar diyor. Şimdi İbraniler 1'e 8. Bütün izleyicilerimizin bu ayeti ezberlemelerini ve unutmamalarını istiyorum.
Ben de.
İbraniler 1'e 8 diyor ki, ama oğul için şöyle diyor. Ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Egemenliğinin asası adalet asasıdır. Ne diyor bize?
Öğrendiğimiz ilk şey oğulun Tanrısının kendi olduğudur. Bu açık.
Bu kadar açık mı?
Bu anlamı görmezsek körüz demektir. Ama oğul hakkında şöyle der.
Tamam.
Tahtın ey Tanrı. İkinci fikir Mezmur 45'i okuduğumuzda bu cümleyi kimin söylediğini bulacağımızdır. Peki eğer baba oğula, oğlun Tanrı olduğuna tanıklık ederse o zaman bunu kim inkar eder?
Sadece kötü insanlar Mesih'in Tanrı olmadığını iddia eder.
Bunu yapıyorlar çünkü güneş yokmuş gibi davranarak gözlerini kapatıyorlar. Kör olmayı seçtikleri için onlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Üçüncü nokta, bu mezmurun Mesih'in hem insani hem de ilahi doğalarından harika bir şekilde bahsetmesi. Bu arada Mesihçi bir mezmur olan bu mezmuru okuduğumuzda ona büyük özellikler atfederek yönetmeye gelen Mesih'ten bahsettiğini görüyoruz. Egemenliğinin asası adalet asasıdır. Bu nedenle o kraldır ama sadece bir kral değildir. Sadece bir insan kral değil. Özünde o Tanrı'dır.
Böylece o hüküm sürdüğü zaman insanlar onlar üzerinde hüküm süren bir insan görecek olsalar da özünde Tanrı olarak kalacaktır. Tahtın, ey Tanrım, ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Tabii ki böyle bir ifade kullanılmaz ancak sonsuza dek yaşayan Tanrı hakkında.
Doğru.
Tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Bunlar bu ayette yer alan basit noktalardan bazıları. Mesih'in iki duasını vurgulamak isterim. Bu mezmurda Mesih'in hem Tanrı hem de insan olduğu açıktır. O Tanrı'dır. Ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır ve insandır. Bunun için Tanrı, senin Tanrın seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti. Yani çok açık.
Teşekkürler Doktor Farid. Şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
8. ayet diyor ki, egemenliğin asası adalet asasıdır. Bu Tanrı'nın krallığından mı söz ediyor ve eğer öyleyse Tanrı'nın krallığı mevcut bir gerçeklik mi yoksa gelecekte mi kurulacak?
İyi soru.
O halde devam edin. Burada nasıl bir krallığı vurguluyor?
Şimdi insanlığın herhangi bir döneminde demokratik bir yönetime, bir diktatör yönetimine, hatta otokratik bir yönetime tanık olup olmadığı doğruluğun ya da adaletin hüküm sürdüğü hiç oldu mu? İnsanlık bugünlerde nelerden müzdariptir? İnsanlığın çektiklerini tek kelimeyle adaletsizlik diye özetleyebiliriz. Ve adalet asası gerçeğe dönüşecektir. Dürüst bir vali gelip herkese hakkını vererek adalet içinde hüküm sürdüğünde, Mesih hüküm sürdüğünde, bu krallıkta adalet olacak, kötülük olmayacak. Doğruluğu sevdin, kötülükten nefret ettin. Orijinal dildeki doğruluk kelimesi, doğruluk ve adalet anlamında.
Doğru.
Mesih'in adaleti sevdiği anlamına gelir. Ve kötülükten nefret eder, sevdiği şeyi yerine getirir. İnsanlar, Mesih'in gelecekteki krallığı zamanında harika günlerin tadını çıkaracaklar.
Mesih'in 1000 yıllık krallığından söz ediyorsunuz.
Milenyum, evet, yaklaşan krallık.
Kilisenin alınışından sonra 1000 yıl sürecek ve büyük sıkıntının sona ermesinden sonra.
Evet. Evet, Vahiy kitabında bu ifadeyi 6 kez okuduğumuzda
Egemenliğinin asası adalet asasıdırın tanımladığı dönem.
bir adalet asası kesin.
9. ayet, doğruluğu sevdin, kötülükten nefret ettin. Bunun için Tanrı, senin Tanrın, seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti. Yoldaşları kimlerdir?
Rabbin 1000 yıllık krallıktaki yoldaşlarının gerçek yorumu, Yahudi halkının tövbe eden kalıntılarıdır burada.
Tamam.
Bu gerçek yorumdur. Çünkü aslında biz inananlar olarak onunla daha büyük bir şey paylaşacağız. Yeryüzündeki hükümdarlığındaki yoldaşları, Yahudilerden tövbe edecek ve ona inanacak olan tanrısal kalıntılardır. Bize, Onun kilisesine gelince farklı bir konumumuz var. Çünkü Romalılar 8 şöyle diyor. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız, Mesih'le ortak mirasçılarız.
Harika. Tamam. 10. ayet. Ya Rab, başlangıçta dünyanın temellerini sen attın. Gökler de senin ellerinin yapıtıdır. Her şeyin yok olacağı ve yalnız onun kalacağı gerçeğini vurgulayan sözler. Ne diyeceksiniz?
Tamam. Yarattığı evren de dahil olmak üzere her şeyden önce geldiğini anlıyoruz. Eğer yok olacaksa o zaman mantıksal olarak bir başlangıcı vardır. Çünkü yok olan her şey bir noktada ortaya çıkmıştır, değil mi?
Evet.
Sonsuza dek kalacaktır. O zaman başlangıcı yok. Bu nedenle o yaratıcıdır. Burada gördüğümüz şudur. Ya Rab, başlangıçta dünyanın temellerini sen attın, gökler de senin ellerinin yapıtıdır. Onlar yok olacak ama sen kalıcısın. Hepsi bir giysi gibi eskiyecek. Mezmur 102, harika. Başlangıçta Mesih'i acı ve ıstırabı öngören bir insan olarak görürüz. Ve böylece Tanrı'ya yakarırız.
Zayıf düşünce.
Zayıf düşünce derdini Rab'be döken mazlum duası. Fakat İbranilerin yazarının mezmuru yorumlamak için kullandığı mezmurun son bölümünde Tanrı ona şöyle cevap verir. Dualarına cevap verdim. Sadece seni cesaretlendirmek ve çarmıha gerilecek olsan da hatırlatmak istiyorum. Bir insan olarak reddedileceğine ve acı çekeceğine yürekten inanmanı istiyorum. Tanrı'nın oğlu olarak tüm bu evrenin yaratıcısı sensin.
Tamam. 13. ayet diyor ki, Tanrı meleklerin herhangi birine ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur demiş midir? Bütün melekler kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir? İşte Mesih'in oturuşundan bahseden bir başka söz daha. Günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturdu. Yani işini bitirdi. Bunu açıklar mısınız?
Bu ifade Mezmur 110'dan alıntıdır ve Yeni Ahit'te en çok alıntı yapılan mezmurdur. Her şeyden önce babanın Rab İsa Mesih'e sağında oturmasını söylediği zamanı gösterir. Bu dirilişinden cennete yükselmesinden sonra.
Tamam.
İkinci nokta. Otur kelimesinin anlamı babanın hoşnut olduğu. Üçüncü nokta, ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek. Mesih'in sabırlı dayanıklılığı döneminden, şimdiki dönemden bahseder. O zaman böyle bir zaman gelecek ki, düşmanları yargıç olarak geldiğinde ayakları için bir ayak taburesi olacak. Bu, yargıcın dünyayı yargılamaya geldiği ve krallığını başlattığı anlamına gelen bir ifadedir. Ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur.
Hala Mesih'in meleklere üstünlüğünü vurgulayan bağlamdayız.
Evet, Mesih'in meleklere üstünlüğü.
Tamam.
Melekler hakkında şöyle bitirir. Bütün melekler kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir?
Evet.
Melekler hakkındaki bu son bölümden ne öğrenebiliriz?
Ruhlara hizmet ediyorlar.
Kime?
Eski Ahit'te Tanrı'nın halkına hizmet ediyorlardı. Onlar 1000 yıllık krallığa girecek olan tanrısal kalıntının hizmetkarları olacaklar. Burada kurtuluşu miras alacak olanlar olarak tanımlanırlar.
Gelecekte bir şeyi miras alacaklar.
Evet, kesinlikle. Peki ya biz? Belki birisi bizim için neden olmasın diyor. Biz zaten mirasçılarız.
Doğru.
İfade miras kalacak. Gelecekte insanlara atıfta bulunur. Bugün bize gelince Tanrı'ya tüm şükran ve takdirimizle birçok mektupta mirasçılar olarak adlandırıldığımız için ona teşekkür ediyoruz.
Doğru.
Tanrı'nın mirasçıları.
Harika.
Pavlus Galatyalılar 4'te şöyle der. Bu nedenle artık köle değil oğullarsınız. Oğullar olduğunuz için de Tanrı sizi aynı zamanda mirasçı yaptı.
Harika. Teşekkürler Doktor Farid. Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Birinci bölümdeki 5. ayetten başlayarak yazarın eski ahitten çok şey alıntıladığını öğrendik. Biri bize onları hatırlatabilir mi?
Eski Ahit'ten 6 alıntı yaptı. Bunların çoğu mezmurlardan. Mezmur 2, 2. Samuel bölüm 7, Mezmur 97, Mezmur 45, Mezmur 102 ve Mezmur 110.
Doktor Farid, ne düşünüyorsunuz?
Mezmur 104.
Mezmur
Mezmur
Kendi
104.
104.
meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar diyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sonra Mesih hakkında şöyle der. Sen benim oğlumsun. Bugün ben sana baba oldum. Evet, bu ayet hakkında ne öğrendik peki? Ne diyeceksiniz?
Mesih'in babaya olan oğulluğunun iki türünden bahseder. Sen benim oğlumsun kısmı Mesih'in babaya sonsuz oğulluğu hakkında konuşur ve Yuhanna'nın müjdesinde 5 kez bahsedilir. Ancak bugün ben sana baba oldum kısmı Tanrı'nın oğlunu gönderdiği zamanın doluluğuna atıfta bulunur. Kendi ve insanlık için bir beden hazırladı.
Ne düşünüyorsunuz? Yuhanna'nın müjdesinde mi yoksa genel olarak yazılarında mı bahsediliyor?
Evet, doğru. Yuhanna'nın bütün yazılarında genel olarak müjdesinde 4 kez ve ilk mektubunda 1 kez.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkürler Doktor Farid. Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizi korusun.
Sevgili izleyiciler, çok önemli bir gerçeğin önünde bulunuyoruz. İbraniler 1. bölüm 8. ayetten anladığımız gibi Mesih'in tanrılığı, ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Evet, yeryüzüne gelen Mesih bedende tezahür etmiş olan Tanrı'dır. Evet, bir insan olarak zayıflık içindeydi. Evet, sınırlı bir durumdaydı. Bu onun insan doğasıydı.
Ama bu sınırlı koşulla birlikte bu sınırlı insanda Tanrı'nın tüm dolgunluğu yaşar. Umarım bu ayeti kendinize tekrarlamaya devam edersiniz ve Rab İsa Mesih'in tanrılığından bahseden İbraniler 1'e 8'i ezberlersiniz. Bugün için sizden en önemli isteğim bu değerli izleyiciler. İkinci bölüm hakkındaki çalışmamıza başlayacağımız gelecek bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.